Hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum diyeyim. Umarım siz benden çok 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 daha iyisinizdir. Evet, uzun bir ara oldu. 2 ay oldu 9. bölümden sonra. Bu arada 9. bölümü gerçekten sevilmiş. 9. bölüm, en sonki bölüm 2 ay oldu ama teşekkür edemedim. Teşekkür ederim. Artık görsel bir iş yapmak istediğim için yaptıklarımı daha görsel, hani ne anlatıyorsam beni görüp de dinleyin gibi bir formattan ilerleyeceğiz. Farklı bir format olur mu bilmiyorum şu anlık ama büyük ihtimalle olur gibime geliyor. Kafamda birkaç şey var. O yüzden YouTube'un da ilk videosu oldu bu. Önceki podcastleri YouTube'a attım. Ama ilk görsel videom da oldu. Daha mikrofonu almam lazım falan. Ama bir şekilde artık başlamak istedim. Çünkü hani neden bu kadar geciktim? Birincisi aile evinde podcast çekmek çok zordu. Yani çok uğraştırıcı, çok ne bileyim içimden yapmak gelmiyordu. Buraya geldiğimde de İstanbul'da eve çıkınca da tabii onun işlerinin bitmesi, hayatımın bir plana oturması, taşınmak, üniversiteye başladım ettim falan, hani her şey bir tık şey oldu, aksadı benim açımdan çoğu şey. Yavaş şimdi şu anlık oturdu gibi çok şükür. Her neyse, bugün Sia'yı konuşacağız. Sia, Kate, Isabelle Fuller, nasıl okunduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. 46 yaşında Avustralyalı bir abla kendisi. Aslında biz Sia'yı 2014 yılından sonra tanıyoruz. Yani Sia'yı bilen insanlar 2014 yılından sonraki Sia'yı bilir. Ama 1996-97'de Crop diye bir müzik grubu vardı. 96 ve 97 yılında aktiflerdi. 4 şarkılık bir albümleri falan bile var. Ama soyadını kullanarak çıkardığı Only C diye bir albümü var 97 yılında. Sonra 2003 yılında Healing is Difficult, 2004 yılında Color is the Smallest One, 2008 yılında Small People Have Real Problems, 2010'da We Are Born, 2014 Thousand Forms of Fear, 2016 This Is Acting, 2018 Every Day is Christmas, 2019 Labrinth, Sia ve Diplo'nun bu üçlü olarak yaptığı bir albüm vardı. Aşırı iyi bir albüm. 2021'de de en son Müzik diye bir filmin yönetmenliğini yaptı. Aşırı problematik, aşırı kötü bir <laughs> film ama hani daha film çıkmadan linçlediler kadını. Haklı olarak linçlediler.
İlk albümü Healing is Difficult gibi gözükse de Spotify'a atmadığı bir albümü daha var söylediğim gibi. Bu Healing is Difficult albümü aslında kendisi için de hem önemli bir albüm hem de Sia'yı tanımak adına güzel bir albüm. Sia'nın şöyle bir hikayesi var. Trafik kazasında ilk aşkı dediği adam ölüyor. Bu yüzden Healing is Difficult da aslında tam olarak bunu anlatıyor. Bu şarkıda albüm zaten Fear diye, korku diye bir şeyle başlıyor. Bir şarkıyla başlıyor. Ve bu şarkıda yeme bozukluğu olan bir kızdan, toplum içerisinde komik duruma düşmekten korkup fikirlerini dışa vuramayan bir kızdan bahsediyor. Ve kendisi hakkında da denizden korkarım, köpek balıklarından korkarım. Bir de o anki bunu yazarkenki erkek arkadaşının işte onun ölmesinden korkarım diyor. Devam ediyor şarkıda da zaten ilk aşkımı da kaybettim diyor. Üzücü. Albümün 3. şarkısında da ve 3. ve 4. şarkısında sevgilisinin ölümünden sonra çok saçma sapan insanlarla muhatap olduğundan falan bahsediyor ki albümlerin çoğunda böyle bir şeyler anlatıyor. Yani aşırı travmatik, aşırı istismarcı insanlarla muhatap olduğunu falan söylüyor. Bu en son albümlerinde de öyle. Birkaç şarkısı yine öyle. 8. şarkısında da mesela sevgilisinin ölümünden sonra uyuşturucuya başladığını falan bile anlatıyor. Ne kadar yazık. Sia aslında çok da iyi bir söz yazarı. Biliyorsunuzdur yani. Rihanna'ya Diamonds'ı veren, Beyoncé'ye Pretty Hurts'u veren, Britney Spears'a parfümü veren, parfümün evet o Sia'nın da onu veren bir insan. Yani 77 miydi? Öyle bir şey var bildiğim kadarıyla. Hani bayağı üretken bir insan kendisi. Hani mesela 3. albümünde mi, 3. albümünde mesela en sevdiği arkadaşına bile şarkı yapmış ve bunu fırlatmış. Hani bayağı yazmış kadın yani, her şeyi yazıyor. <laughs> Biz ama 2014 yılında Sia'yı tanıyoruz. Thousand Forms of Fear albümüyle aslında Sia'yı tanıyoruz. Sia ile birlikte ilk 3 albümde yarattığı şeyle yani söylediği müziğin türü de aslında bir noktada değişmiş oluyor 4. albümle. Farklı bir, nasıl diyeyim, farklı bir görsel bir şey sunuyor klipleriyle de her şeyiyle. Ve yüzünü de kapamaya başlıyor ve bu yüzünü kapamasındaki sebebin şöhretin getirdiği işte sokağa çıkamıyor insanlar falan. Ben yüzümü kaparsam kimse yüzümü tanımaz gibi bir argüman sunuyor. Ne kadar mantıklı, gerçek sebebi bu mudur bilinmez. Ama konserlerde falan da yüzü kapalı, yani ödül törenlerinde falan da. Her neyse 2014 yılında bu albümüyle biz Maddie Ziegler'ı da tanıyoruz. Maddie Ziegler'ı Sia'sız düşünemeyiz. Ay, Sia'yı Maddie Ziegler'sız düşünemeyiz asla.
Yani insanlar bayağı linçliyor aslında Sia'yı bu konuda, hani öyle ilişkilerin aşırı problematik olduğunu düşünen bir tayfa da var. Hani ben bir şey düşünmüyorum çünkü tanımıyoruz ve ne Maddie Sia aleyhine bir açıklama yaptı. Hepsi birbiriyle ay ne kadar hoş, ne kadar iyi gibi bir anne kız ilişkisi gibi bir ilişkileri var aslında. Yani konserlere çıkarıyor. Elastic Heart'ın başka Chandelier'ın bir tane daha galiba şarkının da klibinde bu kızı oynatıyor. Zaten This Is Acting'in albüm kapağında Maddie Ziegler var. Mesela geçen Covid olduğunda, geçen dediğimde pandemi sürecinde Maddie Covid olduğunda Sia'da falan kalmış. Ki annesinin yaptığı açıklamalarda falan da bayağı problematik duruyor ama öyle bir anne ki aslında baktığınız zaman hani bu şeyde hani Sia ile Maddie'nin bu kadar yakın olmasına laf edecek bir insana da benzemiyor. Kendisi Dance Mom'da şey yapan bir insan. Dance Moms diye bir Amerikan reality show var. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Umarım devam etmiyordur. Aşırı problematik böyle kız çocuklarının, erkek çocukları var mıydı bilmiyorum. Dans yarışmasına itildiği ve annelerin çarpışmasını, entrikasını böyle Amerika'nın izlettirdiği bir saçma sapan bir program ve hani aslında çok problematik bir program. Çünkü hani oradaki çocuklara falan çok üzülüyorum. Böyle tüylerini alıyorlar, annesi yani ağzına sıçıyor bildiğin, yani çocuğu kötü dans etti falan diye. İzlemesi de zevksiz. Bayağı da insanın linçlediği, güldüğü bir program. İnsan çok dalga geçiliyor. Aynı zamanda da bana çok üzücü geliyor böyle bir programın olması. Yani ya kızını böyle bir programa çıkaran bir annenin de hani Sia ile olan ilişkisi, ya ilişki dediğim anne kız ilişkisi gibi olan aşırı samimi ilişkilerini hani hiçbir şekilde kötü karşılamıyor. Yani şöyle bir açıklaması var. Ay ne kadar tatlı, birlikte uyuyorlar falan diye. Sarılıp birlikte uyudukları oluyor falan diyorlar ki Sia sadece Maddie değil, Maddie'nin kardeşine de geçen Kezi, Sia ve Kezi bir şarkı çıkarmıştı. Hani bütün aileyi galiba sahipleniyor Sia anladığımız kadarıyla. İşte bu albümle de hem Maddie'yi tanımış oluyoruz hem de Sia da bu albümde bağımlılıkları falan anlatıyor. Bağımlılık dönemini falan anlatıyor. Saçma sapan insanlarla muhatap olduğunu falan bize söylüyor. Mesela Straight for the Knife diye şarkısında bayağı istismarcı bir ilişkisinden falan bahsediyor. Zaten Elastic Heart full bunu anlatıyor yani. İstismarcı bir ilişkiden bahsediyor ve full bunu anlatıyor. Yine Elastic Heart'ta tabii Maddie var, kim olacak?
Ya Sia en son çıkardığı filmde bile Maddie'yi oynattı ya. Hani çok gerçekten çok linçlenen, daha çıkmadan insanların linçlediği bir programdı. Nedenini de söyleyeyim. Sia orada otizmli bir karakteri oynat. Otizmli bir karakter vardı o filmde. Yani insanlar da şey dedi, hani otizmli bir karakter, otizmli bir karakter mi oynasa acaba, niye oynamıyor diye. Yani linçlediler. Yani şimdi bunun sorulması da bir problem yok ama hani bunun hani agresif bir şekilde Sia'ya tweetler atılması bence normal değil. Her neyse, Sia da yani Sia bunu açıklama yapmak zorunda da değil. Çünkü Sia bunun bir belgesel olmadığını da söylüyor. Ama salak Sia. <laughs> Yurt dışındaki yaşayan insanlara buradan küfretmek gerçekten çok rahat edici. Türkiye'de yaşayan neden birine küfretsem etsem ben hapishanelik olurum. Onun yüzden hani gerizekalı Sia diyebiliyorum. Her neyse. Sia da diyor ki demek ki diyor bir tane tweet atan bir kişiye şey diyor, demek ki iyi oyuncu değiller falan gibi böyle aşırı agresif ve kötü bir tweet atıyor. Daha film çıkmamış bu arada. Zaten film çıktıktan sonra Sia da susmalıydım, özür dilerim falan gibi açıklama yapıyor. Ya hani hem böyle davranışı filmi tabii ki de etkilemiştir. Ama film de kötü. Hani hiçbir şekilde altından kalkamadı bu filmin yani. Ne kadar yönetmenliğini yaptı, etti, Maddie'yi oynattı. Tabii kim oynatacak? Hani bir şekilde o film çöp gibi bir şeydi yani. Bence Sia bile memnun değildir o filmden. Yani ama o filmi nereden biliyoruz? O filmle ilgili mesela Hey Boy'la hangi şarkıydı o? Ha, Hey Boy'la Courage to Change şarkısı mesela o filmden. Courage to Change'i dinlemişsinizdir, duymuşsunuzdur bir yerden. Bence Sia'nın bu arada kariyerinde aldığı en iyi karar Labrinth, Sia ve Diplo üçlüsünün bir albüm çıkarması. Bu albüm gerçekten gelmiş geçmiş en iyi albüm yani. Zaten adı da isimlerinin baş harfleri. Labrinth, Sia, Diplo. Bu üçünün baş harfini yan yana koyasım yok Türkiye'de. O yüzden koyun ve okuyun. Bayağı iyi bir albüm. Aşırı iyi bir albüm ya. Zaten albümden sonra bu üçlü dağılmadı ve bu üçlü Major Lazer'la 2019'da yine Titans diye bir şarkı çıkardı. Umarım devamı gelir bu arada. Gerçekten hani bu üçlünün ya zaten Labrinth'in nasıl okunuyor bilmiyorum. Olduğu bir yerde ben kötü bir şey hiçbir şüphem olmaz yani. O adam ne yapsa olur. Diplo'yu da almışlar yanına. Sia'nın da sesi falan. Hani müthiş bir albüm yani. Her şarkı kendi başına çok iyi. Klipleri falan hani çok hoş. Ve Sia'nın üretken olmasından bahsettim. Ama Bence aldığı bir önemli karar daha bunun yanı sıra ama o benim kendi zevkimden <laughs> dolayı. Hani diğerleri hani Laurencia Diplo'nun çıkardığı albüm tamam çok bilindik, dinlenmiş, hani çok kişi sevdi, etti. Bayağı da ilk ona falan giren şarkılar oldu. Ama çok da bilinmeyen ama hani çok bilinmesi lazım dediğim bir şeyi var. Arka'yla yaptığı Born Yesterday diye bir şarkı var. Önerdiğim şarkılar arasında ilk bu olsun. Born Yesterday dinlensin. Bir arka bölümü çekmek de isterim. Bir böyle bir deconstructed pop'lar falan, hani bir böyle deneysel müziklerle ilgili konuşulan bir bölümde çekmek isterim. İlk önereceğim şarkı bu olsun. Beyoncé'ye 3 şarkı vermiş. Britney'e, Celine Dion'a, Christina Aguilera, Rihanna'ya Diamonds'ı vermiş biri olarak gerçekten aynı zamanda hani çok üretken ama <laughs> bir tane olay var. O olayı anlatmadan gerçekten geçmeyeceğim. Beyoncé'nin Sia'yı kaçırdığı iddiaları ve Twitter'ın bu... <laughs> Ya Beyoncé Sia'yı niye kaçırsın ya? Manyak mı <laughs> yani? Yani insanın işi gücü. Şöyle başlıyor olay. Bu olay çok komik ya. Gerçekten hani geçen yine bakarken atılmış caps'lerine falan ya aşırı gülüyorum. Beyoncé ile bir Sia Beyoncé'nin evine gidiyor galiba. Bunu da duyuruyor evine gittiğini. Sonra Sia bir tane tweet atıyor. Tweette böyle anlamsız anlamsız şeyler yazıyor ama ilk baş harfleri falan çevirdiğinizde Beyoncé beni kitledi gibi bir anlam çıkıyor. Öyle bir cümle. İnsanlar da bunu gerçek anlıyor olabilir. Yani fan sayfaları gerçekten çok garip. <laughs> O yüzden hani şey diyorlar, hani bir mesaj at, bir şey daha yap, hani yaşıyor musun, hani gerçekten kaçırdın falan. O Sia da ya büyük ihtimalle çok büyük dalgası var yani oturup Beyoncé ile Sia kahvelerini içerken, şarkı sözünü yazarken bunlara bakıp gülüyordur bu olaylara. Şey yapıyor, Hope everyone likes pancake falan diye bir tam öyle bir tweet atıyor. İşte baş harflerde help. İnsanlar bunu o kadar ciddiye alıyor ki. <laughs> Ya hem ciddiye alan bir tayfa oluyor hem de aşırı dalga geçen bir tayfa oluyor. Yani çok müthiş caps'ler dönüyor bu konuda. Bir de insanlar şeyden de şüpheleniyor. Bunu yapmadan önce Sia şöyle bir tweet atıyor. Drake'i etiketleyip sana ulaşmam lazım çok acil falan diye. İnsanlar diyor ki aa Sia işte Beyoncé Sia'yı bodruma kitlemiş. <laughs> Drake'e ulaşmaya çalışıyormuş da gelsin kurtarsınmış. Ya koskoca Sia, Drake'le bir ortak arkadaşı tabii de vardır yani. O yüzden her neyse zaten bunların hepsi yalandır da çok komik. Yani <laughs> müthiş bir olaydı ya.
Bu video bu kadar olsun bu arada. Bugün de Sia'yı konuştuk. Podcast'i dinleyenler bilir, her şarkıyla bir hayal kurma seansımız vardı. Sia ile ne hayali kuracağım hiçbir fikrim yok. Hiçbir gerçekten yani Sia ile hayal de kurasım gelmedi. Bir tane konserine gidelim madem yani ne olacak. Bir şov yapsın bize. Bir Maddie Ziegler'ı görelim <laughs> Sia'dan fazla. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.